Yaz mevsimi sonu. Güllerimiz yaz boyunca çok güzel açtılar, evlerimizi renklendirdiler ve artık dinlenme zamanına giriyorlar. Ama halen tomurcuktalar ve bu dönemde üretim yapabiliriz. Ağustos ayı gibi budamalar başlıyor zaten. Bu üzerinde geçmiş çiçekleri kopartırsak çiçeklenme daha yoğun oluyor ve daha verimli bir çiçek dönemi geçiriyor. Bu budamalar sonrası üretim de yapabiliriz. Bulunduğumuz bölgeye göre, iklim koşullarına göre üretim gerçekleşiyor. Bazı yerlerde Ağustos, Temmuz, Eylül oldukça sıcak geçiyor ve yeni filizler köklenmeye uygun ortam bulamıyor. Ekim ayı çok sıcak olmayan bir ay. Bitki sıcaklarla boğuşmuyor. Köklenme için daha rahat bir ortamda gelişiyor. Şimdi çelik alırken, yani üretim aracımızı alırken şöyle iki boğum, en az iki boğum olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü buradan fotosentez yapacak, bitkiye gıda sağlayacak ve kök atacak. Daha sonrasında köklendirme tozuna batırıp üretim yapabiliriz. Köklendirme tozu şart değil ama üretimi kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor. Budama araçlarını steril etmek için boraks kullanabiliriz. Tahta veya plastik araçlarla muamele edersek kimyasalları iyi sonuç verecektir. Çünkü metaller bazı kimyasallarla etkileşime girebiliyor. Bir parça boraksı sulandırıyoruz ve budama araçlarımızı bu solüsyonla yıkıyoruz, temizliyoruz. Böylelikle alacağımız çeliklere mantar, virüs, bakteri gibi bulaşıların gelmesini önlüyoruz. Ekim, Kasım ayları çelik almak için gayet uygun. Aralık, Ocak, Şubat'ta da alınabiliyor. Ancak sera etkisi yapmamız gerekiyor. Eğer uğraşmak istemiyorsak, daha kolay bir üretim istiyorsak Ekim, Mart, Nisan ayları gülleri üretmek için oldukça iyi iklim aralıklarıdır ve köklenme için gül bitkisi daha uygun gelişim ortamı bulacaktır.